Evet kızlar, şimdi örtümüzü kaldırıyoruz.
Scotty, ışınla bizi.
Tamamıyla.
Işınla bizi Scotty.
Arkadaşlar ayaklarınız dışarıda kalsın. Hepinizin ayaklarını göreyim.
Kayboldular. Nerede bu çocuklar?
Tamam kızlar, şimdi tekrardan kaldıralım örtümüzü.
Aa, yine yoklar. Furkan!
Hocam ben kuşlardan çok korkarım ha. İmdat! Çıkarın bizi buradan.
Furkan, Can, Zeki, siz buraya nasıl girdiniz?
Ya hocam biz size bir şey söylemeyi unuttuk. Necmi'nin bir özelliği de yok ettiği insanları hak ettiği şekilde geri getirmektir.